La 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 la, bura benim mekanım, istediğimi yaparım. Tekim ben, tekim ben, istediğimi yaparım. Wow, wow.
Ne bağırıyorsun oğlum milletin içinde? Bağıra bağıra ses tellerini mi kabartıyorsun artist?
Asıl sana hayırdır oğlum?
Al lan sana.
Aa kafam.
Al. Allah, annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor.
Bıktım.
Otur, otur.
Çocuklar ne oluyor burada, ablanız geldi. Ben senin annenin Faruk.
Teyze bu bana artistlik yapıyor ya.
Otur sana sıfır.
Sana kimse inanmaz.
Aferin Muhammed Talha sana.
Anne ya.
Allah belanı versin. Bir kere de beni şişer.
Kızarım bak ona. He.
Kız, kız teyze aferin sana.
Oh be, sonunda yine mekan bana kaldı ya. Yarın da buraya bir tane masa koyarım. Üstüne çıkar arkadaşım Mehmet'i de çağırırım, konser veririm ya. Çok güzel şarkı söylüyorum ben ya. İsterseniz bir tane patlatayım. Hazır mısınız?
Annem banyoya dedi, kuşum bak bizi. Çok güzel söyledim vallahi, bravo bana. Sizi de seviyorum. Ee, annem beni çağırıyor. Bye.